Videoya girmeden önce hemen şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu ses bombasını bu videoyu izleyip beğenen ve kanala da abone olan arkadaşlardan birine hediye edeceğim. Bununla alakalı yapmanız gerekenler yorumlar bölümüne bir iki kelimelik bir yorum yapıp yanına Instagram hesabınızı yazmanızı istiyorum. Haftaya cuma yani 29 Temmuz günü akşam saatlerinde Instagram hesabımdan kazanan arkadaşı açıklayacağım ve bunu ona hediye etmek istiyorum. Dediğim gibi yapman gereken zaten çok basit. Kanala abone ol, videoyu beğen, kanala abone ol. Aşağıya yorum bölümünde spam olarak düşmemek için bir iki kelime yaz ve Instagram hesabını da belirt. Evet, herkeslere selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Nasıl sıcaklarla aranız nasıl gençler? Valla acayip acayip sıcak. Daha da sıcak günlere gidiyormuşuz yani. Bu önümüzdeki hafta itibariyle ölüm sıcakları gelecekmiş yani. Aman diyelim, dışarı çıkarken tedbirli olalım. Eğer izleyen yaşlı amcalarımız, teyzelerimiz varsa da onlara da selam olsun. Kendinize çok dikkat edin diyorum ve bugünkü ürünüme geçiyorum. Evet, bugünkü ürünüm Polosmart'ın yine bir kablosuz speaker'ı, Bluetooth'la bağlanan bir speaker arkadaşlar. Yine BİM Aktüel'e gelen ürünlerden biri olacak. Polosmart'ın da inceleyeceğimiz 3. Bluetooth speaker olacak. Siz seviyorsunuz Bluetooth speaker'ları. Ben de incelemeyi seviyorum. Dolayısıyla böyle inceleyip inceleyip gidiyoruz bakalım. Yine oldukça avantajlı bir fiyattan satışta arkadaşlar. 119 TL'lik bir satış fiyatı bulunuyor. Yani teknolojiye baktığımız zaman, verdiği faydaya baktığımız zaman gayet güzel bir fiyat gibi duruyor. Ama bakalım bu fiyata değiyor mu, değmiyor mu? Kutuyu açalım, ondan sonra devam edelim. Evet, alet burada. Aleti çıkardım, koydum masaya.
Ne oluyor lan? He?
Polosmart'ın efektif kablosuz speaker, yine high bass, arttırılmış bass teknolojisinin burada yazdığını görüyoruz. İlk başta şu jelatini bir yok edelim abi, tamam mı? Sağ tarafı çevirdiğimde biraz sonra zaten bahsedeceğim özelliklerini buraya adamlar yazmışlar. Yine arkada da teknik özellikleri ve bir anne kızın burada eğlenceli dakikalarını görüyorsunuz. Burada da yine efektif kablosuz speaker diye yazısı var. Peki içini açalım bakalım. Evet, kırmızı renk. <laughs> Yanlışlıkla açtık, dur kapatayım. Kırmızı renklisi. Bunun mavi renklisi de var sanırım BİM'lerde. Benim aldığım yerde kırmızı vardı. O yüzden kırmızıyı aldım. Kutunun içinde başka bir şey yok. Bunu bir kenara bırakıyorum. Evet, hemen içinden ne çıkıyor? Her zaman gibi bir tane kullanım kılavuzumuz çıkıyor. Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu. Eğer ki ihtiyaç olursa buna bakabilirsiniz arkadaşlar. Aletimiz bu. Bunu da şu plastiğinden kurtardıktan sonra ve içinden yine bir kablomuz çıkıyor. Tabii ki kablomuz ne? Micro USB'den tip A'ya bir USB bağlantı kablosu. Yani geçemiyoruz Type-C'ye maalesef ki böyle geçemiyoruz. Evet, Polosmart'ın bu modeli şu anda avuçlarımda. Dışının örgü şeklinde bir kumaş yapısı var arkadaşlar. Biraz garip bir yapı ama eli kötü hissettirmiyor. Yakından şöyle netlesem. Yani böyle tırtıklı tırtıklı bir yüzey gibi, kadife değil, sert örmü bir kumaş gibi dışı. Yine burada adamlar zaten logosunu basmışlar Polosmart diye. Altını çevirdiğimiz zaman altında zaten herhangi bir şey yok. Sadece seri numarası ve Onun dışında burada bir asma bağlantısı var. Asma plastiği, daha doğrusu şöyle uzayan bir şey. Yani plastik değil, lastik. Doğru adı bulamadım, lastik. Şurada asma lastiği var arkadaşlar. Gayet esnek bir yapıda. Bunu sanırım bileğine geçirmek için değil de bunu daha çok şöyle bir yere asıp kullanmak için sanırım bu yapılmış. Adeta bir su matarasına benzemiyor değil yani. Hemen kafasını size doğru döndürdüğümde şöyle netleyeyim burayı da. Burada hangi tuşlarımız var? Ses arttırma tuşumuz var. Ses azaltma tuşumuz var. Yine duraklatma ve tekrardan başlatma tuşumuz var. Yine şurada görünen bir M harfi var. Bu modlar arasında geçiş yapmayı sağlıyor arkadaşlar. Burada da dual bağlantı tuşu var. Bak, bu speaker'ın şöyle bir özelliği var. İki tane aynı model speaker birbirine kablosuz olarak bağlanabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı o zaman da bu tuşu kullanıyoruz. Diyelim ki burada iki tane aynısından var. Sen bunu telefona bağlıyorsun. Diğerini de açıyorsun. Bu tuşa bir kere bastığın zaman ikisi birbiriyle eşleşiyor ve aynı anda aynı müziği çalmaya başlıyorlar. Yine arka tarafını çevirdiğim zaman burada bir güç tuşu, yani açma kapama tuşu var. Şurada şarj soketimiz bulunuyor. Burada normal bir USB girişimiz tip A. Burada da hafıza kartı girişimiz var. Eğer ki müzikleriniz hafıza kartındaysa 32 GB'a kadar olan kartları buraya takarak müzik dinleyebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde USB içerisindeyse de buraya takıp dinleyebiliyorsunuz. Açalım bakalım bir. Evet, açtığımız zaman bir LED bildirim ışığı yandı burada mavi, gördüğünüz gibi. Bakın yanıp sönüyor. Diyor ki ben bağlanmaya hazırım, beni artık bağlayabilirsin. O zaman ben şimdi seni bir kapatayım. Detaylar için telefonu bağlayarak incelemeye devam edelim. Evet gençlik, speaker'ı aldım elimde. Şimdi artık teknik detaylarına ve zevkli olan inceleme kısmına geçeceğiz. Ben bu cihazın kutusunu aslında ki mevcut setup'ımdan dolayı, yani ışık ve kamera koordinasyonundan dolayı daha önce açtım. Daha sonrasında da başlangıç bölümünü çektim. Ondan dolayı demeyin abi sen açarken kutu jelatinliydi ama ilk girişte kutu jelatinsizdi falan diye gözünüze çarpan bir şey olursa ki kesin çarpar zaten. Açıklaması bu arkadaşlar deyip cihaza bakıyorum. Bu cihazın teknik özelliklerine bakacak olursak Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanıyor. Bir kere bunu bilelim. Yine aynı şekilde 10 metre çekim mesafesi bulunuyor. 10 metre sonrasında kopmalar yaşanabiliyor diyor ama odadan odaya geçerken bile kopmalar yaşamanız mümkün. Yine çalışma süresi olarak 2,5 saatlik bir süre vermişler. Yani 2,5 saat bence az bir süre. Çünkü abi bunu alacaksın, dışarı çıkacaksın, pikniğe, bağ, bahçeye, sahile bir yerlere gideceksin ve muhtemelen 2,5 saatten çok daha fazla oturma potansiyelin yüksek. 2,5 saat bu anlamda yeter mi yetmez mi? Bu tam 2,5 saat gider mi? Bir de işin o kısmı var. Hani son sesle dinlersen eğer ses seviyesini arttırdıkça harcadığı enerji daha fazla olduğu için çalışma süresi de buna bağlı olarak düşmeye başlıyor. Ama fabrika verilerinde 2,5 saatlik bir çalışma süresi olduğu söyleniyor. Yine ne kadar sürede şarj olduğunu soracak olursanız da 3 saatlik bir şarj süresi var arkadaşlar. Yani 3 saat şarj ediyorsun, 2,5 saat kullanıyorsun, öyle bir durum var. 2x5 wattlık hoparlör bulunuyor içerisinde. Empedans değeri 4 ohm ve hoparlör hassasiyeti de 65 desibel arkadaşlar. Yani 340 gramlıkta bir ağırlığa sahip.
Çok da ağır diyebileceğimiz bir alet değil. Bu seni hiçbir şekilde taşırken yormaz, kolunu ağrıtmaz, sana bir yük olmaz. Ondan dolayı bunlardan yana herhangi bir sıkıntı yok. Şurada bir de M şeklinde bir mod tuşu var arkadaşlar. Kullanım kılavuzuna da baktım. Diyor ki bir kere bastığın zaman modlar arasında geçiş yapar diyor. Hangi mod? Yani modları ben bulamadım. Bir mod var mı yok mu? Onu anlayamadım. Moddan kastı ne, bir açıklama yapılmamış. Yani eğer ki bunu çözersem, çözdüğüm zaman açıklamalar bölümüne bunu sabitleyeceğim arkadaşlar. Eğer siz de bulamazsanız. Eğer ki siz bulursanız siz de açıklamaları yazın ki hem ben hem de diğer bu ürünü alan arkadaşlar bu konu hakkında fikir sahibi olsun diyorum. Yine titreşimsiz ve güçlendirilmiş bir bas sistemi olduğu söyleniyor. Yine kutuyu açarken söylediğim gibi USB bağlantısından ve micro SD kartla müzik dinleme keyfine devam edebiliyorsun. Kart kapasitesi 32 GB'dan büyük olmasın, yoksa görmez arkadaşlar. Öyle bir teknik detayı da oraya not olarak iliştirmiş Polosmart. Ve buna ek olarak da dual bağlantı, yani şuradaki tuş demiştim ya size, dual bağlantı yapıyor. İki tane cihazı koyuyorsun abi. Birini telefona bağlıyorsun. Bu tuşa bastığın zaman otomatik olarak bu diğeriyle eşleşiyor ve aynı anda senkron bir şekilde sesi çift taraftan alabiliyorsunuz. Oldukça güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Ha sen bunu tercih eder misin etmez misin, o ayrı bir mesele tabii ama adamlar bunu özellik olarak içerisine yedirmiş. Buna ek olarak çağrı cevaplama özelliğimiz de tabii ki mevcut. Yine bir çağrı testi de yapacağız. Mikrofon testi daha doğrusu. Karşı taraf sesimiz nasıl gidecek bunu kontrol edeceğiz. Çünkü Polosmart'ın outdoor modelinde mikrofon çok güzel performans vermişti. Dinamik modelinde ise çok da iyi bir performans alamamıştık. Bunda nasıl açıkçası oldukça merak ediyorum. O zaman şimdi cihazı açayım. Şöyle bir telefona bağlayalım bakalım nasıl titretecek mi? Titretecek mi? Titretecek mi? Güzel bir yapısı var yani. Tasarımsal olarak bence güzel işler çıkarmışlar. Polosmart genel olarak tasarımsal anlamda iyi işler çıkartıyor zaten. Ben hep söylüyorum bunu. Polosmart'ın kutu dizaynları da hoşuma gidiyor. Ürünlerin tasarımları da hoşuma gidiyor. Teknik özellik olarak da fiyat ve performans olarak yani fiyat abi işte. Ucuz ürün yapıyorsan, uygun fiyatlı ürün yapmaya çalışıyorsan her zaman turnayı 12'den vuramıyorsun abi. Olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Açıyorum. Duydunuz zilin sesini efendim. FS46 olarak buluyor arkadaşlar. Oo bak burada RGB ışıkları yanıyormuş ha. Bu karanlıkta güzel bir atmosfer de yaratabilir ha. Merak ettim şimdi. Dur bakarız biraz sonra ona da. Bluetooth'ta FS46 olarak çıkıyor arkadaşlar. Eşleştiriliyor. Yine duydunuz zilin sesini ve artık sabit olarak bağlandı. Şu arkadaki led ışık bağlandığı zaman sabit mavi olarak yanıyor arkadaşlar. Bağlanmadan önce de mavi olarak yanıp sönüyor. Aklınızda bulunsun. Şimdi telifsiz bir şarkı açalım. Şöyle bir titretiyor mu, titretmiyor mu? Titreme özelliği var mı? Yani bas vurduğu zaman cihazda böyle lıngır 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 masaya titreşim yapıyor mu? Bir kontrol edelim bakalım. Telefonda son sese getirdim şu anda. Geliyor.
Hemen şurada bir kısa es vermek istiyorum. Şurada gördüğünüz gibi artı eksi tuşları var. Artı tuşuna basılı tuttuğunuz zaman ses sona geliyor. Eksi tuşuna basılı tuttuğunuz zaman da ses kısılmaya başlıyor. Artıya bir kere basarsanız şarkı değiştiriyor. Eksiye bir kere basarsanız bir önceki şarkıya dönmüş oluyor. Şimdi ben burada artı tuşuna biraz basılı tutacağım. Bakın son sese geldiği zaman şöyle bir sinyal veriyor. Son sesteyim diyor. Müziğe devam. Bakalım bu şarkı nasıl? Biraz ileri alayım. Yavaş yavaş çıkıyoruz yukarı doğru. Geliyor. Ay, şu ana kadar kısmı baktığım zaman ses fiyatına göre gayet tatmin edici seviyede. Baslar da yani böyle bir vurgusu var. Yok değil. Ama ben şeyi merak ettim. Titriyor mu titremiyor mu abi? Onu merak ettim. Şimdi önümde bir masa var, şöyle ufak bir sehpa. Onun üstüne koyacağım. Hani size şu an bunu gösterme ihtimalim yok ama şimdi izlenimimi size söyleyeceğim şarkıyı başlattığım zaman. Vallahi doğru galiba. Bir şey söyleyeyim mi? Titreşimsiz yazmışlar ya, gerçekten yani şöyle tuttuğun zaman evet bir titreşim tabii ki olmuyor içindeki bastan dolayı ama bu titreşim alt tarafa masaya geçmiyor abi. Şimdi bak telefonunda dene veya başka bir speaker'ın varsa onda da deneyebilirsin. Şimdi alt segment bir Bluetooth speaker'ın varsa koy abi masaya, aç baslı bir şarkıyı böyle tır tır yapar. Masaya titreşim yaratır, sen de o titreşim sesini duyarsın. Titreşim yok abi. Altı şöyle süngerli bir yapı yapmışlar. Hani bu mu o yalıtım sağlıyor bilmiyorum ama gerçekten de masada titreşim sesini duymuyorsunuz bas vursa bile. Bu açıdan güzel. Ses seviyesi olarak bence gayet yeterli. Yani bunu bir köşeye koyduğun zaman şöyle arkadaşınla son sesle muhabbet edemezsin. Yani rahatsız eder seni. Şimdi bir de neye bakacaktık? Çağrı cevaplamadaki mikrofon kalitesine bakacaktık. Şimdi mikrofonlarımızı Batu'ya kaydırıyoruz. Bakalım müsait mi? Onu da bilmiyorum. Bir arayalım bakalım. Şu ana kadarki mikrofon testlerimizi hep Batu ile yaptık. Bunu da yine Batu ile sürdürelim. Evet, Batu bizle muhatap olmak istemediği için telefonumuzu artık kapatıyoruz çünkü açmıyor.
Alo.
Alo.
Buyur reis.
Uyuyor muydun lan?
Vallahi uyudum ya.
Vallahi kusura bakma ya. Bu geliyor benim sesim sana net mi?
Evet, çok net geliyor. Şu an mikrofondan mı konuşuyorsun?
Çok. Şimdi cihazın mikrofondan ama böyle ağzı bana dönük bir şekilde mikrofon alıcısının. Şimdi uzağa koydum biraz. Bir metre uzağa koydum. Sesim şimdi nasıl geliyor?
Evet. Çok uzaktan geliyor.
Derinden geliyor.
Çok, evet.
Konuşulabilir bir seviye mi bu?
Yani ama ben şu an çok sessiz odada olduğum için anlıyorum. Dışarıda olsam anlamam.
He, anladım. Şimdi nasıl peki? Kıçından konuşuyorum. Ya pardon yani yanlış anlama.
Yine aynı, çok derinden.
<laughs> Aynı. Buradan iyi diyorsun ama. Doğru mu?
Buradan müthiş.
Evet, yani şu an ağzıma sokarsam telefon gibi güzel bir şekilde konuşabiliyorum. Şu an sen uyumana devam et ya, kusura bakma valla.
Tamam.
Tamam.
Herkese iyi geceler.
<laughs> Hadi öpüyorum, bay bay. Vallahi mikrofon testi böyle arkadaşlar, yani ağzımıza doğru tuttuğumuzda güzel ses aldığını söyledi. Lan bunu bu kadar konuşacaksam buradan da konuşurum yani, hani işte bilemedim. Sanki böyle biraz daha uzaktan da iyi bir verim olsaydı güzel olurdu gibi ama bilemedim. Yani günün sonunda genel değerlendirmeye bakacak olursak da ses seviyesi bence gayet yeterli. En yüksek seviyedeki seste çıkardığı sesin kalitesi biraz karıştırma yapsa da fiyatı oranla bence kabul edilebilir bir durum. Malzeme kalitesi olarak bakacak olursan da hiç fena değil arkadaşlar. Yani 119 liralık tırışkadan aldığım bir Çin işi, Japon işi malzemeye kesinlikle benzemiyor. Bak bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Elinde tuttuğun zaman aldığın hissiyat, ne bileyim tuşuna bastığın zaman üst kapağı, buradaki lastiği falan, yani böyle hiç 100 liralık bir hoparlör gibi durmuyor. Bu anlamda gerçekten bence Polosmart bu sefer güzel bir iş çıkartmış. Şurada RGB'den ufak bir renklendirme olması da hoş bir ambiyans havası katmış. Mikrofon kalitesi de işte yani bu konuda biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yani evet, bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan like atıp yorum yazıp lütfen abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.